Merhabalar. Bugünkü videomda yönetim şekillerinden özerk yönetimi anlatacağım. Bir sonraki video serimizde ise merkez yönetimi anlatacağım. Özerk yönetimin belli başlı maddelerini sayarken bunları aldığım notlardan anlatacağım için şimdiden kusura bakmayın. Çünkü uzun detaylı bir listeyi açıklayacağım. 20 maddeden oluşan Avrupa Birliği'nin özerklik yerinden yönetim özerklik şartını okuyacağım size. Bunu okumamın sebebi şu. Avrupa Birliği'nin üyelik şartlarından birinin bu olması, Avrupa Konseyi tarafından desteklenen bir anlaşmanın olması. Avrupa Konseyi dediğimiz oluşum şudur. Avrupa'nın işlerini, işleyişini, birlikteliğini sürdürülebilir olarak ekonomisinin, toplumunun yaşatılması ve işbirliği olanaklarının geliştirilmesi için kurulmuş bir konseydir. Türkiye bunun kurucu üyelerindendir. Yaklaşık olarak 47 tane ülke olması lazım. Tam sayıyı hatırlamıyorum, kusura bakmayın. Avrupa ülkelerinin tamamının katıldığı bir konseydir. Bu konseyin belli başlı tavsiye kararları vardır ve bu konseyde herkesin oy hakkı vardır. Avrupa Konseyi farklı bir videonun konusu. Şu an ise ben özerk yönetimi anlatacağım. Özerk yönetimden kastımız şudur. Özerk yönetim ikiye ayrılır. Biri idari özerk yönetim, biri de yerel özerk yönetim. İdari özerk yönetim, merkezi idare dediğimiz devletin asli yürütme organı, yasama organı, yargı organlarının belli başlı yetkilerini yasaya, anayasaya dayanarak yerel yönetimlere devretmesi. Yerelden kastımız mahalli idareler, belediyeler, köyler, il özel idareleri gibi oluşumlara devretmesidir. Ayrıca hizmet yönünden yerinden yönetimler var. Bunlar da yerel yönetim gibi değerlendirilebilir. Hizmet yönünden yerinden yönetimlerin mevzuatı şöyle belirleniyor. Bir hizmete özgül, yani ona uygun olarak tasarlanmış, kurulmuş şekilde bir kamu kuruluşu var. Yerel yönetimler birer kamu kuruluşudur. Özel hukuktaki gibi bir mal topluluğu ya da kişi topluluğu değildir. O zaman saymaya başlıyorum Avrupa Özerklik Şartı'ndaki maddeleri. Kamu görevlilerinin önemli bir bölümü yerel halkın çıkarları doğrultusunda düzenlenme ve yönetme hakkı ve olanağına özerk yönetimdedir. Bu birinci şart olarak değerlendirebiliriz. Buradaki yerel halkın çıkarlarını tanımlayan ifade bölge kamu yararıdır. Yetkiler seçim ile oluşacak meclisler ile kullanılır. Yani yerel yönetimin kurulması merkezden atanmış biri ya da soy bağıyla kurulmuş birine bırakılamaz. Yani seçimle gelen bir meclisin yönetmesi lazım. Bu meclisin yönetiminde de meclisin başındaki kişiyi de yerel yönetimin yürütme organı olarak kullanma olayı var.
Genel eşit oy, gizli oy, açık sayım seçim kuralıdır. Genel eşit oy nedir? Herkesin oy kullanabilmesi, herkesin oyunun birbirine denk sayılması. Tek oy hakkı. Gizli oy, attığın oyu başkasının bilmemesi. Bu sayede isteyen istediğine rahat bir şekilde oy atabilmesi hedefleniyor. Açık sayımda oyların sayımının şeffaf bir şekilde herkesin öğrenebileceği şekilde yapılması ve ilan edilmesi. Yeterli olmalı ise meclis temsili demokrasi yani demektir. Meclis temsili demokrasidir. Biz belli kişileri kendimizi temsil etmesi için aday gösteririz. Onlar seçilir. Onlar bizim yerimize karar alır. Buna temsili demokrasi deniyor. Doğrudan demokrasi diye bir olayımız daha var. Bu doğrudan demokrasi ise halkın halk oylaması yani referandum dediğimiz şeyle belirlemesidir. Bir kararı, idari kararı ya da bir yasayı ya da bir yönergeyi, bir yönetmeliği belirlemesidir. Doğrudan demokrasiye başvurulur diyor. Kendi iç örgütlenme yapılarını özgürce kuracak ve işletecek. Yerel yönetimin özerkliğini ve kendine yetebilir olması için kendi örgütlenmesini, kurullarını, komisyonlarını, kuruluşlarını kurması gerekir. Bu iç örgütlenmenin ihtiyacı olan personel liyakatlı seçilmesi ve hizmet içi eğitimleri yurt içi ve yurt dışı olarak sağlanmalı. Yurt içi eğitimlere başvurmaları gerekir tabii ki. Üstüne bir de her eğitim yurt içinde sağlanamıyor. Bazılarını uluslararası kuruluşlardan alınması gerektiği için yurt dışı eğitimlerin de dahil ediliyor bu maddeye. Ondan sonra belediyelerin seçimle göreve gelen organların başka bir göreve yüklenme hakkı yasayla düzenlenir. Yani belediye organında, yani yerel yönetim organında görev almış birinin yerel yönetim dışında başka bir yerde görev almasında yasa çıkarılması gerekiyor. Yasayla belirlenmesi gerekiyor. Ondan sonra başka yerel yönetimlerin etki sınırlarının değişimleri o bölgeye danışılarak yapılması gerekir. Değişimleri o bölgeye danışılarak yapılması gerekir. Bunu şöyle açıklayayım. Bir belediyenin sınırları ve belediyeye devredilmiş yetkilerin belirlenmesinde belediyedeki yaşayan halka doğrudan demokrasi yoluyla sorulması ya da belediye meclisine sorulmasıyla düzenlemelerin yapılması gerekir diyor yani. <clears throat> Yani asli unsur yerel yönetimin unsurları ve yerel halkın istekleri burada. Bu sözleşmenin amacı bu. Ondan sonra yerel yönetimler görevleriyle orantılı ve serbest biçimde kullanabilecekleri kaynaklar sağlanacak. Parası olmayan bir yönetim hiçbir şekilde özgür değildir. Parası olmalı ve para üretebileceği kaynakları olmalı. Bunlar vergi olur, işletmeler olur, ondan sonra düzenleme hakkıyla belli başlı idari düzenlemelerle alınan harçlar olur, resimler olur. Resimden kastım fotoğraf değil, açıkça söyleyeyim yani. Kastım resim dediğim şey bir harç türüdür. Hani devletin aldığı para cinslerinden birinin ismi resim. Komik. Bana da komik geliyor ama ne yapalım yani, resim ismi işte.
Ondan sonra kaynaklar vergi kaynaklı ise bu verginin oranı yerel yönetim tarafından konulsun diye bir ilke de var. Yani verginin oranı, verginin kimlerden alınacağını da yerel yönetim belirlesin diyor. Yani düzenleme yetkisi bayağı güçlü. Bu Avrupa yerinden yönetim özerklik şartında. Ondan sonra başka neyimiz var? Enflasyonun yarattığı hizmet yetersizliklerini gidermek için devlet yardım yapmalı. Biliyorsunuz ki para politikası merkezi yönetim, yani devletin asıl örgütünde yapılır. Yani devlet tüzel kişiliğinde yapılır. Bu devlet tüzel kişiliği Merkez Bankası yoluyla paranın ne kadar basılacağını ve parayla ilgili politikaları belirler. Maliye politikasını da onlar yapıyor. Bunu zaten bir reelsimde açıklamıştım. İzlerseniz mutlu olurum. Güzelce açıkladığımı düşünüyorum. İsterseniz yeniden açıklarım. Başka bir videoda daha detaylı bir şekilde. Ondan sonra enflasyonun yarattığı hizmet yetersizliklerini gidermek için devlet yardım yapmalı dedikten sonra başka neyimiz var? Merkezi organizasyonla bölgeler arası refah farkıyla mücadele edilmelidir. Bunu şöyle açıklayayım. Şimdi Doğu Almanya, Batı Almanya birleştiğinde Batı Almanya refahının aşırı yüksek olması, Batı Almanya içinde bile refah farklarının olması eyaletlerde Doğu Almanya'daki refah düşüklüğüyle birleşince dehşet bir karmaşa oldu. Bunu düzenlemek için belediyelerin, eyaletlerin bütçelerine merkezi otorite para vermeye başladı. Yardımlarda, teşviklerde bulunmaya başladı. Bu sayede ülkenin her yerinde az çok belli şeylerin olması sağlanıyor. Altyapı olsun, eğitim olsun, temel sağlık olsun, temel güvenlik olsun. Çünkü belli bir şekilde bir coğrafya çok ihmal edildiğinde o coğrafyada kamu düzeni kuramıyorsunuz. Kamu düzeni dediğimiz şey de devlet otoritesinin tanımladığı bir hayat tarzı olarak açıklayabiliriz halk diliyle. Ondan sonra başka neyimiz var? Genel amaçlı, özel amaçlı yardım diye bir olay var. Genel amaçlı yardım herhangi bir şekilde bir şarta dayanmadan yapılan yardımken özel amaçlı yardım şartlı verilen yardımdır. Asıl ilke bu yardımlarda genel amaçlıdır. Bir şarta özgürlenmiş bir şekilde para verilmesi özerkliğe zarar vereceği için bunun kabul edilmemesini istiyor ve genel amaçlı yardım yapılmasını istiyor. Bu anlaşma, sözleşme. Sonra sermaye piyasaları iç dış ile serbestçe borçlanma ilişkileri kurulabilmelidir. Sermaye piyasası nedir? Finans, yani borç alıp verebileceğimiz aygıtlar, piyasalar, platformlar diyebiliriz. Hani yurt içindeki bankalardan da yurt dışındaki bankalardan da fonlardan da kredi alma özgürlüğü getirilsin diyor. Ondan sonra başka neyimiz var?
Anayasa ve yasalarda vesayetin tanımı yapılmalıdır diyor. Vesayet nedir? Devletin yerel yönetimlerin üzerindeki denetim tasarruf yetkisidir. Bu denetim tasarruf yetkisi ikiye ayrılır. Biri hukuka uygunluk, diğeri de yerindelik. Devletin yapabileceği denetim şekli yerindelik denetimi değildir, hukuka uygunluktur. Yani bu alınan karar anayasa yasalara uygun mu? Yerindelikte ise içeriği belirleme vardır. Yani ben bu kararı politik olarak beğenmiyorum diyen biri bile kaldırabilir. O yüzden yerindelik denetimi çok tehlikelidir. Direkt belediyenin herhangi bir özgürlüğü kalmaz. Ondan sonra sadece hukuka uygunluk denetimi şeklinde vesayet uygulaması kabul edilebilir. Zaten az önce açıkladım. Devletin yaptığı yardımlar yerinden yönetimlerin siyasi kabiliyetlerini kısıtlayacak şekilde yapılamaz. Ne demiştim? Genel yardım olmalı ki özel yardım olduğunda bu direkt sistemi kilitler. Belediye herhangi bir karar, yerel yönetim herhangi bir karar alamaz. Sadece belediye olarak düşünmeyin diye il özel idaresi de demiştim başta ama anlaşılabilsin diye belediye üzerinden anlatıyorum. Ondan sonra vesayet kullanımında orantılılık ilkesine uyulmalıdır. Yani amaca uygun yöntem kullanılmalı. Sırf bir denetim yapıyorsunuz diye o denetimden dolayı bütün belediyenin işleyişini kapatıp ya da belediyenin işleyişini durduracak şekilde işlemler yapılmasın diyor. Ondan sonra önceden ve sonradan yapılan vesayet denetimi diye bir olayımız daha var. Sonradan denetim sadece kabul edebilir bu anlaşmada. Önceden denetim yaptığında karar almayı bile önleyebilir. O yüzden de yerinden yönetimin herhangi bir gücü kalmaz. Yine özerkliğe aykırı olduğu için bu sözleşme kabul etmiyor bunu. Bunu kural olarak yazıyor. Başka yerel yönetimlerle özgürce birlik işbirliği kurma hakkı olmalı. Yani birden fazla belediye bir araya gelip bir iş için birlik kurabilmeli. Ya da başka şehirlerdeki ya da yurt dışındaki belediyelerle, yerinden yönetimlerle iş tutabilmeli diyor. Danışarak yardım yapılmalı. Yani yapılacak yardımın belediyeye sorulup yapılması, hani ne kadar yardım isteniyor. İşte böyle açıkladım. Şimdi bu videomuzda bunu açıkladım. Bir sonraki videomuzda Türkiye bu anlaşmayı nasıl kabul etti, neden kabul etti, ne kadarını uyguluyor, ne kadarını uygulamıyor. Burada amacım herhangi bir şekilde devleti eleştirmek, yönetim tarzını eleştirmek değil. Burada bir siyasi tarih anlatmaya çalışıyorum. Devlet geleneğini anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bu sözleşmenin imzalanış yılı 1882.
Meclisten geçiş yılı da 1882 diyorum, özür dilerim. 1982. Ya birden 1800'e gittim. Ne oldu acaba ya? 1992. Hani 1982'de Allah Allah ikide bir diyorum. 1982'de imzalanmış, 10 yıl sonra da onaylanmış. Yani bu bizden çok eski bir şey. Hani bu imzalandı <laughs> benim babam annem kaç yaşındaydı sanki. Bunun benimle bir alakası yok. Sadece açıklıyorum. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.